25 liranın 5 lirasını harcadım. Hemen harcayayım. Hemen harcıyorum. Ne yapıyorum? Basamak basamak gidiyorum. Basamak basamak. Dura dura gidiyorum. Anlıyorum. 25 liramın 5 lirasını harcadım. Harcadım. 20 liram kaldı. Geriye kalan parayı da, yani 20 lirayı da 4 kardeşime eşit olarak paylaştırdım. Paylaştırmak ne demek? Bölmek. Yani 20 liram kaldı geriye. Onu da ben 4 kardeşime paylaştırıyorum. Ne yapıyorum?
5.
Beşer, dörder dörder sayıyorum. 4, 8, 12, 16, 20. Kaç? 5. Doğru yapanlar kendini sevsin. Yani 5 lira. Evet. Yani 4 kişiye paylaştırırsam her kardeşime 5 lira düşer. Zor muydu?
Hayır, bebek oyuncağı.
Bebek oyuncağı bir soru. Bebek oyuncağı.
Tik tik.
Tik tik at tik kendine. Evet, ikinci problemimiz. 6 tavuk ve 2 ineğin toplam kaç ayağı vardır? 6 tavuk. Bekliyorum. Önce burayı yapacağım. 6 tavuk. Bir tavuğun kaç ayağı var?
2.
Bir tavuğun kaç ayağı var?
2.
2. Bir tavuğu düşündüm. Bir tavuk 2 ayağı var. 6 tane tavuğum varsa 6 çarpı 2 eşittir 12.
12.
Bakalım. Evet. Peki iki ineğin, hayatım birbirine sorma sen ne yaptın diye. Lütfen. Evet. Peki iki ineğin kaç ayağı? Bir ineğin kaç ayağı var? Bir ineğin 4 ayağı var. Kaç inek var diyor? 2 çarpı 4. 2 tane inek çünkü. 2 çarpı 4 8. Şimdi ne yapıyorum? Toplam ayak dediği için, toplam dediği için bunu da kırmızıyla yapalım. 12 artı 8, lütfen çok gürültü oluyor. 12 artı 8 eşittir 20. Toplam 20 ayakları. Bir diğer soru. Halit dedenin 30 civcivi vardı.
30 civciv vardı. Civcivleri 5 torununa eşit olarak paylaştırırsa her torununa kaçar civciv düşer? Ne var burada?
Eksi.
Ne var burada? Eksiltiyor ama paylaştırıyor. Değil mi? Hangi işlem? 30. Evet. 30'u. Aferin. Evet. 30 civcivim vardı. Hemen 5 torununa paylaştırıyorum. 5 torunuma paylaştırdım. Yani 6.
6.
6 civciv. Bu kadar. Sen buraya civciv yazmışsındır tabii ki. 6 civciv. Cevap bu. Evet. 16'nın yarısının 16'nın yarısının çeyreğinin 3 fazlası kaçtır? Ne dedim ben size bu böyle problemleri çözerken? Hep bölüm bölüm çözüyoruz. Çiziyorum. 16'nın yarısı. Önce 16'nın yarısını buluyorum. 16'nın yarısı demek 16 bölü 2. 16'yı 2'ye böldüm kaç? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 10, 16 kaç? 8. Şimdi 16'nın yarısını buldum. 8. Bunun da çeyreği. Bak 16'nın yarısını çeyreği. Çeyrek demek ne demekti çeyrek? 8. Söyle. 4'e bölmek. Çeyrek bu demek. 8 bölü 4 demek. 8 4'e bölersem 4. 8 kaç? 2. Peki işlem bitti mi? İşlem bitmedi. Çeyreğini 3 fazlası. Çeyreğin de 3 fazlası yani. Onu da kırmızıyla yapayım. Yani 2 ya cevabım. 2 artı 3 eşittir 5. Cevap 5. Cevap 5. Annem misafirlere hazırlık için saat 13.15'te mutfakta çalışmaya başladı. Kaçta çalışmaya başladı?
13.15.
13.15'te yazdım. Saat 16.40'da mutfaktaki işlerini bitirdi. Annem mutfaktan saat kaçta çıktı? Kaç saat çalıştı mutfakta? 13.15'te girmiş, 16.40'da çıkmış. Ne yapacağım şimdi? Böyle tabii değil. Çıktığı saat kaç? Çıktığı saat 16 16.40'da mutfaktan çıktı. Kaçta mutfağa girmişti?
13 15.
13 15'te mutfağa girmişti. Şimdi çıkarma işlemi yapıyorum. Ne kadar süre kalmış orada? Sıfırdan 5 çıkmaz. Buradan 10, aynı onluk bozar çıkarma gibi. Burası 3. 10'dan 5 çıktı. 5 kaldı. Burada kaldı 3. 3'ten 1 çıktı. 2 kaldı. Yani 25 dakika. Dakika kısmı buraya geldi. 6'dan 3 çıktı 3. 1'den 1 çıktı 0. Yani 3 saat 25 dakika mutfakta vakit geçirmiş. 3 saat 25 dakika. Evet, bu kadar. Evet, son soru. Arzu günde 9 saat uyuyor. 9 saat. Arzu bir ayda kaç saat uyur? Demiştim ben size. Bir ay kaç gün demiştim? 30. Hatta birisi sormuştu öğretmenim bir ay kaç yazalım, 30 mu 31 mi? Hatta dedim ki problemlerde her zaman bir ay 30 gün demiştim. Evet, bak buraya. Bir ay 30 günse eğer 30 tane 9 demek çarpıyorum. 9 kere 0 0, 9 kere 3 27. 27. 9 kere 3 27 yapar. Yani 27 böyle yazarım. Yüzler basamağı 7 buraya. Yani 270 saat. 270 saat uyuyormuş yani. Bu kadar. Yani bilmediğimiz bir şey var mı? Yok. Bu sınavda senin bilmediğin, yapmadığın, görmediğin, öğretmenin anlatmadığı bir şey var mıydı?
Yok.
Var mıydı? Yok. Yoktu. Bunlardan o kadar çok, o kadar çok yaptık ki.